Merhaba sayın takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ARÇELİK GURME ŞEF tencerede mantarlı şehriye pilavı yapıyorum. Sizlerle de paylaşıyorum. iki yüz elli gram kıymamız var. Bir tane kuru soğan, bir tane yumurta, biraz maydanoz, baharatlarımız, kimyon, bir tatlı kaşığı salça, domates salçası, bir tatlı kaşığı tuz, kekik, pul biber, yeni bahar, kimyon, karabiber. Bunlardan köfte yapacağız. Mantarlarımızın içine dolduracağız. İyice yoğuralım köfte harcımızı. Daha sonra düdüklü tenceremizde şehriye pilavı mantarlı yapacağız. Birazcık da içine galeta unu ekleyeceğim. Biraz sulu oldu. İçerisine üç dört yemek kaşığı daha galeta unu ekliyorum. İyice yoğuruyorum köfte harcımı. Mantarların içine dolduruyorum köfte harcımı. Bu şekilde. Kalan köfte harcımızı da yuvarlak misket büyüklüğünde, ceviz büyüklüğünde köfteler yapıyoruz. Onu da ekleyeceğiz içerisine şehriye pilavımızın. ARÇELİK GURME ŞEF tenceremizde şehriye pilavımızı yapmaya başlıyoruz. Sote moduna getiriyoruz. Sıcaklığı da yüz seksen dereceye getiriyoruz. yüz seksen dereceye getirdik. Biraz yağımızın ısınmasını bekliyoruz. Şehriyelerimizi ilave ediyoruz içine.
Şehri, şehriyelerimizi kavuracağız. Sırayla hepsini yapacağız. Şehriyelerimizin kavrulmasını bekliyoruz. Şehriyelerimiz kızardı, kavruldu. Üzerine mantar saplarını doğradım. Onları da ekliyorum. Onlarla birlikte de soteliyorum mantarlar saplarını. Böyle bir çeviriyoruz. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum içine. Onlarla da şöyle karıştıralım. Mısırı ekliyoruz. Bir küçük kutu mısır konserve. Onlarla da şöyle karıştırıyorum. İyice soteliyorum. Biraz daha sotelenmesini bekliyorum mantarlarımızın, mısırlarımızın. Şimdi bunları alıyoruz. Başka bir kaba aktarıyoruz. Tenceremizin içine birazcık yağ ilave ediyoruz yine. Zaten tenceremiz sıcak. Köfteleri ilave ediyoruz. Bunları da bir soteliyoruz yine köftelerimizi. Sotelenmesini bekliyoruz. Kızaran köftelerimizi de alıyoruz kabımıza. İlave ediyoruz. Onları da pişiriyoruz, soteliyoruz. Tenceremizde aynı modda. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapıp zile de dokunmayı unutmayın. Sayın takipçilerim.
Mantarlarımızı kıymalı taraflarını, köfteli taraflarını ters çevirdik. İyice soteledik. Köftelerimizi ekliyoruz üzerine. Kavurduğumuz şehriye pilavımızı ekliyoruz mısırla beraber. Böyle bir düzeltiyoruz içini tenceremizi. Buhar modunda yapacağız bu pilavımızı. İki buçuk su bardağı su ekliyorum, sıcak su üzerine. İptal ediyorum modunu. Tenceremizin kapağını kapatıyorum. Buharda pilav moduna getiriyorum. Şöyle. Şurası. Tenceremize başlat diyoruz ve başlatıyoruz pişirmeye buhar modunda şehriye pilavımızı. Buharına bakalım, çıkmış buharı da. Kapağını açıyoruz. Tenceremizi iptal ediyoruz. Ve tenceremizi alalım. Böyle ters çevirelim bakalım nasıl olmuş. Yapabilecek miyiz acaba? Şöyle yapsak daha iyi olacak. Bakalım nasıl çıkacak. Oo.